Selamünaleyküm, merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Seat Leon bir aracımız var. bir altı T D I iki bin on dört model. Direksiyonu çevirdiğimizde arabanın şu sol ön taraftan bir gıcırtı sesi geliyor. Onu paylaşacağım size. Hatta şöyle aşağıdan göstereceğim. Şimdi bu arızayı size paylaşacağım. Sizin de aracınızda böyle bir arıza varsa bizi tercih edebilirsiniz. Şimdi aracı lifte alacağız ve orada sesi size göstereceğim. Arızanın olduğu yeri de göstereceğim. Arkadaşlar bunun içinde toz süngeri vardır. Bakın arabayı kaldırdık. Seat Leon aracın. Bakın içeride sarı bir toz süngeri var. Orası kuru kalıyor. Sağa sola dönüşte ses yapıyor. Şimdi burayı birazdan gresleyeceğiz, yağlayacağız. Bir yağlayalım. Sonra video çekimine devam edeceğim. Evet, içindeki süngeri artı mili de komple yukarıya doğru yağladık. İndirelim bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, biz aracı bitirdik. Yanımızda Burak Bedir var. Sen az önce yanımızdaydın değil mi kanka?
Evet.
İlk sesi de biliyordun.
Evet abi.
Zaten sen bize o şikayeti söylemiştin.
Aynen öyle.
Kaldırdık, ne yaptık? Ee, amortisörün içindeki toz süngerini yağladık.
Evet.
Gresledik. Yanımızdaydın, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Şimdi yapıyorum. Ses gitti mi peki?
Gitti.
Tamam, deneyelim. Bismillah. Bakın yapıyorum ben şu an. Burada yok. Şimdi şurada göstereceğim. Bir gıcırtı vardı arkadaşlar. O gıcırtı kalmamış. Böyle faydalı bilgi için bizi takip etmeyi unutmayın. İnşallah yararlı ve faydalı bir içerik olmuştur. Kanalımıza daha abone değilseniz abone olmayı, bildirim sesini açmadıysanız bildirim sesini açmayı ihmal etmeyin. Kanka senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim ilgi ve alakanız için. Çok hızlı bir şekilde de sorun çözülüyor. Güvenle arabanızı teslim edebilirsiniz.
Allah razı olsun kanka, sağ olasın.
Eyvallah.
Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.